Kocaları vefat eden kadınlar İslam'a göre 4 ay 10 gün boyunca evden çıkmamaları lazım. İddet beklemeleri lazım. Şu anda Müslüman kadınların sohbetlere gidenler, Kur'an okuyanlar, açığı kapalısı fark etmez. Çok azı hariç hepsi sınıfta kalıyor. Allah'ın emridir bu, biliyor musunuz? Üst katta oturuyorsun ya, alt kattaki komşuna kahve içmeye dahi gidemezsin 4 ay 10 gün boyunca. Kocan öldü, evden çıkamazsın. Allah diyor ki evinde otur. Kaç kişi yapıyor bunu? Hastane olur. Hastalandın, mecbur hastaneye gidersin, o ayrı. Ekmek yiyeceksin, evde yemeği ekmeğin yok. Ekmek alacak kimse yok. Gerçekten yok. Bakkala gider hemen ekmek alır gelirsin. Zaruret hariç. Keyfi olarak bir Müslüman kadın kocası öldükten sonra 4 ay 10 gün boyunca evden çıkmaması lazım. Haramdır. Attığı her adımda cehenneme gidiyor. Geldi bunu Müslüman kadınlara anlat. Biz bunları konuştuğumuz zaman bir tarafından uydurma diyor bana. <laughs> Ayet kabul etmiyor. Hadis kabul etmiyor. Ne anlatacağım ben? Ha sen kabul etmesen de bu değişmiyor.